Peki şimdi kendi kaderini kendi yazmış, kendi kendine gerçekleştiren kehanet ortaya koymuş Tesla'ya bir bakalım. Yani sen düşün ki birinci döneminde hiçbir şekilde istemem, elektrik istemem, otomobille elektrik mi olur, benim General Motors'umun hiçbir şeyi yok, hakkı yok burada deyip o kadar isteme ama sonra git e, başkan adayına seçim kampanyasını planlat, et vesaire falan, bir anda bir yükseliş görelim. E, ardından da insanlar protesto etmek istesinler, yaksınlar araçlarını. Yakanlara sonra diyelim ki vatan hainisiniz siz. Ne kadar ihtiraslı böyle otuz iki kısım böyle tekmili birden bayağı bildiğin pembe dizi gibi bir şey izliyoruz Tesla'da. Nereye gidiyor?
Evet, yani demokratların en sevdiği markaydı. E, gurur duyuyorlardı.
Evet.
E, işte bu çevre koruma içgüdülerini de tatmin ediyordu. E, bir şey o dönmüştü yani, bir nasıl diyeyim, onur nişanesine dönmüştü Tesla'ya binmek A B D'de demokratlar açısından.
Evet.
Son geldiğimiz yerde ise baltalarla girişiyorlar arabalara gerçekten.
<laughs> Baltalar elimizde.
Şimdi baktığımızda şimdi yani elektrikli araç sektörünün zaten son senelerde e, ciddi manada bir rekabet baskısıyla karşı karşıya olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, Çinliler çok sert bir şekilde e, pazar payı kapmaya başladılar buradan. E, burada Tesla'nın da tabii ki e, stratejik yanlışları oldu.
Hı hı.
E, yani yeni model çıkarmadı ki bu mesela geleneksel araç üreticilerin çok iyi bildiği bir konu. Belirli aralıklarla belirli işte değişiklikler yaparak aracınızı tekrardan piyasaya sürmeniz gerekiyor. Ve aynı kar marjını korumak için ve tekrardan satış rakamlarını arttırabilmek için buna ihtiyacınız var.
Evet.
Kimse gidip beş sene altı sene önce piyasaya sürülmüş aynı model, aynı görünüşte arabayı bugün sıfır parası verip almak istemiyor gibi bir durum var.
Tabii.
İkinci el manasında da Tesla'lar çok yüksek fiyatlardan satışa sunup sonra çok indirim yapıldığı için orada da yatırımcılarını pek şey yapmadı, mutlu etmedi. Bu yani Tesla'nın başarısızlıklarından bir tanesi. İkincisi de Elon Musk'ın aslında ekonomik öngörüsünün biraz daha negatif tarafta olması son senelerde. İşte atıyorum Güney Amerika pazarına çok girmemesine neden oldu Tesla'nın. Orada hem işte Brezilya'da hem Meksika'da çok ciddi manada pazar payı kaptırdılar aslında B Y D'ye. B Y D oralarda çok ciddi büyüdü.
Evet.
Bu da teslimat rakamlarının aslında yani genel pazar payının Tesla'nın çok gerisinde kalmasına neden oldu gibi duruyor. Yani sadece son Ocak ayında açıklanan rakamlara bakacak olursak bir yıl öncesine göre yüzde on bir nokta beşlik bir şey var. Teslimat azalışı var ki bu aradaki bir şeyi de yükselen bir baz etkisini de içeriyor.
Hı hı.
Bir önceki aya göre yüzde otuz iki otuz üçlük bir düşüş var. Bu işte az önce bahsettiğimiz Elon Musk'ın biraz daha politize olmasıyla da bağlantılı diyebiliriz. Yani buna karşılık hani B Y D'nin teslimat sayısı Ocak ayında bir önceki yıla göre yüzde elli civarında arttı. Hani iki rakibi bu şekilde karşılaştırabiliriz gerçekten.
Hı hı.
Yani nihayetinde Cybertruck bir umut olarak duruyordu ama onun da müşteri kitlesi çok sınırlı. Yani bir sedan araba gibi gerçekten geniş kitlelere satabileceğiniz bir araç değil. Biraz daha lüks bir şey gibi, pick-up gibi kalıyor. Dolayısıyla da biz geldiğimiz noktada aslında Musk'ın <clears throat> Tesla'yı bir teknoloji şirketi olarak pazarlamaya başladığını gördük. Yani bir elektrikli araç şirketinden çıktık. İşte yazılımlarıyla, teknolojisiyle, yapay zeka desteğiyle, co-pilot ile, işte o otomatik otomatik sürüş teknolojisiyle ön plana çıkarmaya çalışıyor bunu.
Teknoloji.
E burada regülasyonlara takılıyorlar biraz. E, bir yandan hala aslında bu teknolojilerin ne kadar başarıyla çalıştığına dair ciddi bir istatistik görmedi piyasa. E, dolayısıyla e, buralarda ne kadar başarıya ulaşabilir? E, ben biraz... Ben uzun zamandır şüpheyle bakıyorum <laughs> Tesla'ya, o şekilde söyleyeyim.
Tesla'ya şüpheyle bakıyorum diyorsun. Baktığın kadar da var Ali, bak şu noktalarda da haklısın. Yani e, öyle bir dönemdeyiz ki işte kendi yaptıkları, yani oraya oturttukları, koltuğa oturttukları başkanın diyor ki her yol mübahtır canım, ne var gerekiyorsa rüşvet verin ama siz de yani yabancı bürokratlara şunlara bunlara dediği bir dönemde her türlü istihbarat senden sağlanıyor, Tesla'nın içinden çekiliyor ama Çin bir kapalı kutu ve hiçbir şey alamıyorsun. Ve işte mesela sözü geçen isimlerin söyledikleri şeyler ee, ya da işte bu konudaki otoritelerin söyledikleri, canım çok güzel falan ama otonom sürüş sistemleri B yedi daha yolu var, Çinliler yapacak falan derken al dedi, al al bak dedi yaptım. Şimdi böyle bir ortamda yani hiç mi içeriden istihbarat almıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Neyle uğraşıyorsunuz tam olarak? Kurumsallıktan öleceksiniz. Bak Çinli dinlemiyor işte.
Ee, yani pil teknolojisi, batarya teknolojisinde de Çin çok, Çin çok büyük atılımlar yaptı.
Evet.
Yani e, burada bir araç tarafında geri kaldığını Elon Musk da söylemleriyle üstü kapalı bir şekilde e, kabul ediyor diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Evet.
E, zaten hisse performansı da aslında biraz spekülatif bir biçimde e, kendisinin işte yarı bakan olmasından sonra e, yukarı gitmişti.
Hmm.
Bunun kendisine negatif yazabilecek bir durum olduğunun ortaya çıkmasından sonra ise de aynı hızda geri geldi fiyatlamalar.
Evet.
Yani grafiğe bakacak olursak zaten
Ne söylüyor bize grafik?
çok ciddi bir fiyatlama oldu. Yani iki boşluk bıraktı aslında Tesla. Yani biri bakan olabilir mi? Diğeri de Trump seçildi, bakan oldu sonrasında ve biz çok ciddi bir yükseliş trendi gördük. Yani burada iki yüz yirmi ile iki yüz yetmiş arasına işte elli dolara sıkışmış bir bantta hareket ediyordu aşağı yukarı bir senedir. Ondan sonra yani yüzde yüze yakın bir değer kazancı elde etti ve çok hızlı bir biçimde de bunu geri verdiğini gördük. Şimdi geldiğimiz nokta işte aslında Tesla yatırımcılarının trade etmeyi sevdiği bir bölge. Yani iki yüz kırk iki yüz yetmiş arasındaki elli dolar genelde Tesla yatırımcılarının böyle dolaşmayı sevdiği bir yer geçen senelere baktığımızda. E zaten açıkçası bilanço rakamlarının kötü olduğunu bütün Tesla <laughs> yatırımcıları biliyor son dönemlerde.
Evet.
Burada biraz daha yine haber akışları bazlı bakılabilir. Yani bu Otonom sürüşe dair gerçekten ama hani üretime geçilecek, uygulamaya konacak haberler gelecekse veya işte Musk'ın açıkçası görev süresinin belirli bir süre sonra tamamlanıp işte politik sahneden biraz daha geri çekilebileceğine dair fiyatlamaların da olumlu olduğunu gördük biz. Bunlar olumlu yansıyabilir ama baktığımızda burada iki yüz doksan iki yüz yetmişin ardından elbette çok ciddi bir hani dirençlerin kesiştiği nokta olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu günlük grafik. Yani burada hem iki yüz günlük ortalama hem elli günlük ortalama hem de düşen trend bu bölgeden geçiyor. Dolayısıyla böyle Tesla yatırımcısı bence momentumu seven bir yatırımcı. Çünkü öyle bir hisse hem long tarafta hem short tarafta ciddi momentum yaratıyor yükseliş ve düşüşlerde.
Hı hı.
iki yüz doksan üzerinde kalıcılık sağlanırsa, böyle birkaç kapanış alırsa kısa bir stop koyup kendine buradan bu momentumu yakalamaya çalışır, çalışabilir diye düşünüyorum. Bunu, bunu gözleyen birçok Tesla yatırımcısı vardır diye düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi bilanço açısından ya da büyüme e, yani serüveni açısından veya yeni modeller açısından zayıf kaldığını da gözetmek gerekir.
Evet.